Cümleten selamünaleyküm. Bugün 27 Ağustos 2022. Pamuğumuzun 5. suyunu veriyoruz Allah'ın izniyle. Potasyumlu suyla birlikte kozaları doldurması için. Pamuğumuz biraz geç kaldık. Sıcaklardan da biraz böyle baygın gibi. Bugün gerçi hava da sıcaktı. Biraz yağmur yağmış ama iki parmak altı kuru. O yüzden pamuğumuzu suluyoruz. Bakalım ilerleyen aşamalarda inşallah iyi olur. Koza dolumları bol olsun diye potasyum takviyesi yaptık. İlacımızda da veriyoruz. İnşallah hayırlı bereketli bir sezon olur. Allah'a emanet, görüşmek üzere.